Evet, devam ediyoruz kaldığımız yerden. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ulaş Demir. Bugün sizlerle Grand Theft Auto Vice City oynamaya devam ediyoruz. Bu bölümde ne yapacağız? Milletvekilini rezil edeceğiz. Acaba ne yapıyorlar? Bunu izletesim geldi.
Okay, what's the problem now?
Shh. Well, after his close encounter with the Nympho invaders, our hero finds himself unable to think of anything but this huge phallic mountain.
Ne yapıyor bunlar ya? Ne yaptıklarını anlamadım.
And that's when I want to do the scene with the vat of mashed potatoes, but then we,
I don't give a crap about that! Just keep going, keep going. You mentioned something about some legal problem
Ne yapıyor bunlar?
Oh, yeah.
on the phone.
Congressman Alex Shrub has jumped on the
Ne yaptıklarını anlamadım. Neyse. Yaşına mutlaka bir artı 16 koyarım herhalde. Koymalıyım yani. Yasal bir zorunluluğum var öyle. Şimdi.
We think you are really cool. We'd give you a pass for love, but you'd have to play the fool.
Biz buradayız. Are you going to heaven tonight? She's on me with his gun and set me shot. Limuzinin yalnız rengi farklı. Bu beyaz değil. Bildiğin gri abi. Ay pardon pardon. Özür dilerim, limuzini çizdim. Du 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 du. Du du du. Yalnız hiç mi dikkat çekmiyor? Şehrin içinde helikopter sürüyorum abi. Aa, ışıklarda durmuyor. Oo, çok kötü bunlar falan. Evet galiba, evet düşündüm görev. Evet evet, ha yes falan.
Tamam tamam tamam, biliyorum biliyorum, geç buraları. Aa, Marata.
Hey!
Hey. Marta değil mi ya bu? Milletvekili hani.
Candy, could you call me Martha?
Oh, Alex. <laughs> I mean Martha.
Marta diye.
Whatever you say.
Marta diye beni çağırır mısın diyor. Görürsün oğlum, seni mahvedeceğim oğlum. Vallahi billahi. Sokağa çıkamayacaksın lan. Ya filmimize izin vermemiş bu milletvekilleri. Filmin yani içeriğinin kötü olduğunu düşünmüşler ki bence çok iyi bir şey yani. Öğrencileri eğitiyoruz yani, bu bir sanattır. Film yani sonuç olarak. Neyse. Biz de şantaj yapacağız buna. Fotolarını çekeceğiz. Ama nasıl foto görürsünüz. Şimdi. FBI var yalnız ha.
Martha, someone's watching. <laughs> How kinky.
You, give me that camera.
Neredesin abi? Vereyim kameramı. Kamera mı istiyorsun abi? Vallahi bak vereceğim. Sen istediğin kamera olsun yeter ki yani. Kameranı ver be sen. Kamerayı bırak yani. Yani abi sana kamera. Sana kamera fayda, kamera. Gel abi, başka kamera mı isteyen var mı? Al abi kamera. Al sana kamera. Başka var mı abi? Gel sana da kameramı vereyim. Başka var mı abi kamera isteyen? Ah, Allah'tan helikopteri buraya park ettik. Bye bye. Okey bye. Aslında okey bye demeyeyim. Öptüm saygı gömdüm bye. Ya çok kolay ya. Bunlar şimdi bizi havada vuramazlar ki abi. Öyle bir şey yani. Şimdi uçağı hadi havada vur diyeceğim de öyle bir şey yok. O kadar zekaları gelişmiş değil. Düşünsene mesela böyle adam bana bozuk atıyor falan ama atamaz bence. Yani düşüneceğim, o kanıdayım. Bir, o kadar yapay zekaları gelişmedi. İki, yani sinemanın önünü kapatmışlar. Ellerini oh oh oh.
Abi adamlar Kruger'la daldılar lan. Bir dakika bir dakika. Siz benim konağın önünde miydiniz? Neredesiniz? Gel ya falan. Şunu hemen kaydedeyim. Bazen sorun çıkabiliyor GTA Vice City gibi bir oyunda. 90 binim vardı. 100 bin olmuş yine. Çok güzel. Son görevimiz bu da. G-Spot'tu galiba. Evet, son görevimiz sinemamız için. Sinemamız artık bitiyor görevleri. Bunu helikopterle yapacağım bu göreve.
Phrases like, clean my shoes better, Marissa, or I'll report you to the IRS, or dialectical materialism.
Sekürü mü lan bu? Vallahi sekürü.
Isn't it pleasant to have a patronizing voice on the radio?
That's right, Michelle.
Sekürümüz mü oldu lan 2 günde?
With the way things are going under Reagan, at any moment the unwashed Huns from the Midwest could descend upon Vice City and enslave the poets and postal workers and force us to watch network programming.
That is a frightening thought. But like many things in life, you can throw money at something and feel better about yourself.
Ha. Ben yapamam bu görevi motorla.
VCPR is your public radio station, but
O yüzden helikopterle yapacağım. Ulan 36 oldu canım. 100 değil miydi az önce?
In the future, there will be robots at the Vice City Art Center.
people who see that show say it's difficult to put into
Aspirin yazmalıyım 2 gün. İstatistiklerimize bakalım. Goon diyor. Goon neyse. O helikopterimiz orada, güzel. Selam, ben geldim. Çalışanlar sakin. Tommy Vercettiyim ben. Oha. Asansöre giriyoruz. Zengin olmak yok, bir dakika. Vice City demek asansöre motorla girmek demek. O. Osurdu abi adam ya. Ha, Allah bilir. Asansörde öpüşen çiftlerdir bunlar. This is Sparta. Ha, inside dersin hemen. Nasıl da diyor. Anan da böyleydi falan diyeceğim şimdi. Oha abi. Ne biçim düştüm. Şimdi sabaha kadar süremiz var arkadaşlar. O yüzden bir sorun yok. Sabaha kadar süremiz var yani. Bir otoyola çıkarsak sıktı birazcık benim için bu görev. Çok sıkıcı bir görev işte dediğim gibi.
Kaçma. Kaçma abi, minigun'ım var. Hatta dur, seni bununla öldüreceğim. Ha, kaçtın, ne oldu şimdi? Polis beni güya arıyor. Ulan 2 dakika sonra polis beni bırakacak yani. Ama senin o cesedin hep kalacak orada. Ha, 2 tane gelmiş bir de. Al abi, polise de vururum. Al abi, ver, vurdum bak falan. Evet arkadaşlar, böylece GTA Vice City serisi de yaklaşık 10 bölüm içerisinde bitmiş olacak. GTA Vice City bittikten sonra ne yapacağım peki? Şu anda hiçbir fikrim yok. Happy Wheels'a daha çok öncelik göstermeyi düşünüyorum. Ölüm yadigarlarına belki devam edebilirim. Potter. Helikopter kalkıyor. Evet, hazırız. Hadi şu görevi bitirelim abi. Motosiklet süremiyorum, o yüzden böyle helikopterle gidiyorum abi. Abi diyeyim demeyeyim arkadaşlar. Yani yapamam abi. Denesek de olmaz. Aslında kolay gibi yani. Hayır, hayır, hayır. Helikopter çok zor kontrol ediliyor abi. Tamam. Bitecek şimdi. Çok güzel gidiyor. Şimdi bir motor bulursak iyi olur. <clears throat> Çekilin abi.
Sakın abi.
That one's hot like leather seats on a 100-degree day.
Michael Jackson mı lan o? Benzettim sesini. Nerede şimdi yeniden çıkma yeri? 6 canımız var. Çok güzel. Polis bizi arıyor. Aspirin yolda yani. Çok güzel abi. Beni bir bırak. Helikoptere yeniden ihtiyacım var. Buralar neresi oluyor abi? Kaybolduk. Vallahi kaybolduk. Çok güzel abi. Böyle devam edelim. Adamlar o kadar zengin ki helikopter getiriyor yeniden. Yani helal, ne diyeyim. Aha bitti. Vallahi bitti. Çok güzel abi. 7000 dolar günde. Hepsini topladığımızda günde 12.000 dolar net garantimiz oluyor. Bu da yüksek yani, yüksek bir para.
Neyse arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu videoyu beğendiyseniz likelamayı ve subscribe'lamayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.
One shot, everything rides on tonight. Even if I've got three strikes, I'ma go for it. This moment, we own it. I'm not to be played with because it could get dangerous. See these people I ride with. This moment, we own it.